Başlıyoruz.
Evet, hepinize merhaba. Bugün Cafer arkadaşımla top video çekeceğiz, paslaşacağız.
Hadi arkadaşlar. Başlayalım. Bu arada kendimi de göstereyim şöyle. Merhaba arkadaşlar.
Like atmayı, abone olmayı ve kanalıma yorum atmayı unutmayın.
Ben Cafer. Evet. Arkadaşlar.
İstediğiniz oyunlar varsa yazın, ben
Arkadaşlar istediğiniz oyunlar ya da ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Biz İmdat'la oynarız, yaparız.
Biz uygulamadan çekelim.
Evet. Hadi şimdi arkadaşlar.
Atıyorum.
Tamam, gönder.
Gönderdim.
Aa, İmdat! Aa! Arkadaşlar top direkten sekip çalıların içine girdi. Oo arkadaşlar ben bunu nasıl olacağım?
Direkten mi değil?
Oh, kamera düşecek.
Oğlum nereye gitti? Ana. Oğlum direkten nasıl sekmeyi becerdi o Cafer?
Bilmiyorum. Bak arkadaşlar tam şuraya gel. Direkten bir sekti. Bir çalılar olmasa direkt cuplamıştı suya.
Hadi at, at, at diyorum, ben atacağım. Atıyorum.
O gönder. Bak düzgün gönder lütfen.
Hayır. Atamadım ben yaptım.
Arkadaşlar atamadı. Hadi be kardeşim.
Atamadım. Ananı.
Yo.
Oha! Yeter.
Top arkadaşlar gördüğünüz gibi tam buraya düştü.
Hesabı Hesabı diyorum, attım lan.
İmdat sen nasıl bir pas atıyorsan dikerek pas atıyor abla. Hadi. Arkadaşlar ben biraz böyle şu uzaklaşacağım.
Cafer at.
Heh, tamamdır.
Sen vur bu sefer. At hadi.
İmdat'ı görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Hadi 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 hadi.
Kameradan. Şimdi bekle.
Hadi. Tam zamanı şimdi. Olmaz.
Gönderiyorum lan. Al sana. Arkadaşlar. Kramponum buraya gitti. Top da İmdat'a.
Aynı yer. Ya ayakkabı suya düşüyordu bu arada.
Arkadaşlar ben ayakkabılarımı şöyle köşeye çıkartıyorum.
Evet estağfurullah.
Şöyle çoraplarımla oynayacağım.
Arkadaşlar bu ne yapıyor diye göstersene. Bu ne yapıyor?
Tamamdır hadi oyna. Oyna oyna. Ayak gücü oynayacağız şimdi.
Atıyorum gidiyorum. Hadi.
Hadi.
Gülmekten yapamadım. Oğlum
Hadi be abla. At imdat. Topu nereye ışınlıyorsun? Bu sefer sen alıyorsun.
Hayır, ben dikene giremem.
Hayır. Ben kaç kere girdim. Sıra sende.
Olmaz.
Sıra sende.
Oğlum bunlar diken.
Tamam ama sıra sende, ben iki kere aldım. Ben çorapsızım bir de var. Ay çoraplıyım, ayakkabım yok. Alacaksın.
Ama ben nasıl alayım? Bunlar diken diken.
Gireceksin. Hayır. Yok öyle bir şey.
Dondur o zaman.
Ne?
Dondur o zaman ben.
Tamam arkadaşlar, videoyu burada hemen durduracağız. İmdat alınca açacağım.
Evet. Ben topu alamadım deli gibi.
Arkadaşlar ben aldım. Tekrar ayakkabılarımı köşeye bırakacağım.
Oğlum ya al lan. Al al.
Arkadaşlar kamerayı İmdat sen tut. Şimdi abi.
Tamam. Arabik. Hayır hayır. Aa! <laughs> Suya gitti.
Arkadaşlar top suda.
<laughs> Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Suya gireceğiz.
Arkadaşlar.
Ben
Dur dur. Heykelini biliyorum ben. Gel yanıma.
burayı kesiyorum arkadaşlar. Tamam. Kesmiyorum. Devam edelim.
Gelin arkadaşlar.
Gelin.
Dur.
Ben burada bekliyorum. Aradan çekeceğim ben.
Gel gel.
Tamam. Ben nasıl atlayayım? Al kamerayı düşürürüm telefonu.
Tamam. Gel şimdi. Al bunu.
Ver.
Çek. Arkadaşlar görünüyorum değil mi?
Evet. Görünüyor.
İmdat.
<laughs>
Tutma öyle. Gözüküyor. Elini gözüküyor.
Tamam. Oha, top nerede? Oğlum. Top orada.
Aldım.
Kurtardı Cafer. Allah! Nereye atıyorsun? Suya gidecek. Hep çekirdek oldu. Cafer atıyorum.
Arkadaşlar çekirdekli top.
Hallederiz. Allah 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 Allah.
Çekirdekli top.
Hadi atıyorum. Atıyorum. At. Dur gölgeye geçin. Arabik at. <laughs> At. At. Ay suya atma. At. Atsana. Oğlum hadi. Oğlum hadi. Aa atıyor. Aynen. Aynen. Top gitti. <laughs> Evet arkadaşlar. Top suya geliyordu. Suyun şu taşlar var ya. Oraya çarpıp sekti. <laughs> Taşlar ilk var ha. Mükemmel. At. Atacağım ben, al. Evet arkadaşlar. Cafer. Oh. Arabik. Atıyorum.
At. Ben şöyle alayım. Top arkadaşlar.
Arkadaşlar sakızım düştü.
Aferin göster. <laughs> Tamam. Ben de sakızımı fırlatacağım. Ve şöyle başlayacağım. Arkadaşlar ben kameradan bakınca biraz kötü oldu. O yüzden önüme bakacağım. Top suya gitti. Taştan sekerek suya gitti. Çok güzel. Aa, bu sefer ben almam. İmdat. İmdat, bu sefer ben almam.
Sen
Artık ben almam.
al oğlum o zaman, sen tutacaksın.
Tamamdır, kamerayı ben tutarım da.
Buradan tut. Ben nasıl gideceğim?
İmdat, ben burada bekliyorum. Sen geç karşı tarafa. Arkadaşlar İmdat'ı bekliyoruz. Bu taraftan böyle gidiyor.
Ben buradan nasıl gideceğim?
Hadi.
Cafer.
İmdat.
Sen al.
Hayır. O topu almazsan. O topu almazsan var ya. Ne yaparım biliyor musun? Bununla seni keserim. İmdat. Görüyor musun bunu?
Yok.
Bunu görüyor musun bak? Bak bununla seni keserim.
Hayır.
Yürü topu al şimdi.
Nasıl gireyim lan?
Hadi. Hadi.
Ben nereden gireyim?
Sünger Bob gibi suya gir, suyu çek. Ondan sonra yürüyerek topu al. Başka yapacak bir şey yok.